Hiç o mükemmel bahçelerin güzel resimlerine bakıp bu kesinlikle bana göre değil diye düşündünüz mü? Sanki iyi bir hasat için elinde kürekle doğmak ve zararlılar için gizli büyüler bilmek gerekiyormuş gibi. Peki ya size hataları affeden sebzelerin olduğunu söylesem? Neredeyse kendi kendine büyüyen ve çok az ilgi gerektiren sebzelerden bahsediyorum. Bugün tam da bu türden 10 bitkiyi listeleyeceğiz. Bizimle kalın, bu videonun sonunda ilk veya bir sonraki hasadınızın sadece lezzetli değil, aynı zamanda inanılmaz derecede kolay olacağını anlayacaksınız. Birçok acemi bahçıvanın en büyük hatası çok nazlı bitkileri seçmektir. Nadir domates çeşitleri, patlıcanlar, biberler, bunlar deneyim. Sürekli bakım ister ve kolayca hayal kırıklığı yaratabilir. Sonuç olarak insan pes eder ve bir şeyler ekme isteği tamamen kaybolur. Ama biz burada farklı bir amaçla bulunuyoruz. Amacımız en az çaba ve sinirle garanti sonuç almak. Sergi şampiyonlarını değil, sizi doğrudan bahçeden taze sebzelerle doyuracak güvenilir savaşçıları seçeceğiz. Bu liste bahçe işlerindeki başarısızlıklarınıza karşı sigortanız olacak. Ve işte başlıyoruz acemi bahçıvanlar için en iyi sebzelerin geri sayımına. Listemizi kimin açtığını öğrenmeye hazır mısınız? 10. sırada bahçe dünyasının aceleci güzeli ve sabırsız bahçıvanların gözdesi yer alıyor. Karşınızda ekselansları yeşil bezelye. Peki neden mi o? Cevap çok basit. Bezelye emeklerinizin neredeyse anında karşılığını verir. Sizi aylarca belirsizlik içinde bekletmez. Gerçek bir ziraatçı gibi hissetmenin ve ilk en tatlı zaferinizi kazanmanın ideal yoludur. Çocukluğunuzdan o tadı hatırlayın. Dalından taze taze kopardığınız o çıtır, sulu, tatlı bezelye tanelerinin tadı. Hiçbir dondurulmuş veya konserve market bezelyesi bununla asla kıyaslanamaz. Şimdi gelelim en ilginç kısma: yetiştirme süreci. İnanılmaz derecede basit. Karmaşık fide hazırlığına veya büyük uğraşlara gerek yok. Bahar gelip karlar eriyip toprak biraz ısındığında bezelye tohumlarını birkaç saat suda ıslatın. Sonra toprağa sığ bir oluk açın, şişmiş bezelye tanelerini içine yerleştirin ve üzerini toprakla örtün. Sulayın. İşte bu kadar. En zor kısmı geride kaldı. Bezelyenin sizden tek isteyeceği şey bir destektir. Bıyıklarıyla tutunarak yukarı tırmanmayı çok sever. Bunun için herhangi bir ağ, eski bir çit veya sadece aralarına ip gerilmiş birkaç çubuk yeterli olacaktır. Onun büyümesini izlemek ayrı bir keyif. Hasat zamanı ise özellikle çocuklar için eğlenceli bir etkinliğe dönüşür. Yani bezelye sadece bir sebze değil, başarılı bahçecilik dünyasına attığınız ilk sağlam adımdır.
Güvenilir bahçe savaşçılarımız listemizde ilerlemeye devam ediyoruz. 9. sırada tek bir sebze değil, koskoca bir ekip var. Yapraklı marullar ve envai çeşit yeşillikler. Bunların en büyük sırrı ve yeni başlayanlar için inanılmaz avantajı kestikçe tekrar büyür prensibidir. Marketten aldığınız iceberg marulu gibi sıkı kafa yapısı oluşturması için uzun süre beklemeniz ve özen göstermeniz gereken zorlu süreçleri unutun. Burada her şey çok daha basit ve keyifli. Sadece bahçe yatağınıza gidip akşam yemeği için birkaç dış yaprağını koparıyor veya kesiyorsunuz. Bitki buna rağmen ölmez. Merkezden büyümeye devam eder. Sürekli yeni yeni yapraklar verir. Bu sizin kişisel sonsuz tazelik ve yeşillik bandınız. Lollo Rosso, meşe yapraklı gibi çeşitler. Ayrıca normal ıspanak veya acımsı roka ideal seçimlerdir. Ekimi ise çocuk oyuncağı. Tohumlar arasında santimetreleri ölçmenize gerek yok. Sadece nemli bir yatağın yüzeyine serpin, hafifçe toprakla örtün ve sulayın. Çok sık ekmiş olsanız bile sorun değil. Onları seyreltirken genç filizleri doğrudan salata kasenize göndereceksiniz. Bunun ne kadar kullanışlı olduğunu bir düşünün. Her gün elinizin altında sandviçleriniz, smoothie'leriniz veya hafif salatanız için en taze çıtır yeşillikler olacak. Bu sadece lezzetli ve sağlıklı olmakla kalmaz, aynı zamanda inanılmaz bir kendi kendine yeterlilik hissi verir. İşte bu yüzden yapraklı yeşillikler sofranıza garantili ve hızlı bir vitamin kaynağıdır. Basit sebzeler maratonumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Listemizin 8. sırasında tam bir rekortmen, hız kralı ve her bahçıvanın adeta ilk göz ağrısı olan o sebze yer alıyor. Elbette ki turptan bahsediyoruz. Şunu bir hayal edin. Minik bir tohumdan salatanızdaki o sulu, çıtır çıtır turpa dönüşmesi sadece 3, en fazla 4 hafta sürüyor. Bu gerçekten inanılmaz bir hız. Gelecekteki domatesleriniz ve biberleriniz henüz ufacık filizler halinde güç toplarken siz kendi bahçenizden gelen ilk hasatla çıtır çıtır turpların tadını çıkarıyor olacaksınız bile. Bu, özellikle yeni başlayanlar için müthiş bir motivasyon ve özgüven kaynağıdır. Ekme süreci o kadar basit ki bir çocuk bile rahatlıkla üstesinden gelebilir. Hiçbir fideye veya karmaşık işlemlere gerek yok. Bahar gelip toprak yumuşar yumuşamaz, bahçe yatağınızda sığ bir oluk açın, tohumları içine serpin ve üzerini ince bir tabaka gevşek toprakla kapatın. Hepsi bu kadar.
Acı olmayan lezzetli turpun asıl sırrı ise düzenli sulamadır. Toprak sürekli hafif nemli kalmalı. Turp yeterince su alırsa sulu, çıtır çıtır ve kıvamında acımsı bir lezzete sahip olacaktır. Peki ya onu sulamayı unutursanız, işte o zaman küsüp sertleşebilir. Yani turp sadece bir sebze değil. Bu sizin ilk bahçe zaferiniz. Hızlı, lezzetli ve tartışmasız bir başarı. Adeta bahçe sezonunuzu başlatan gerçek bir vitamin roketi. Peki listemizin ortalarına yaklaşıyoruz. 7. sıraya yerleşen gerçek bir verimlilik ve pratiklik dehası olarak adlandırabileceğimiz bir sebze var. Çocukluğumuzdan beri hepimizin tanıdığı o harika sebze pancar. Yeni başlayan bir bahçıvan için onun asıl sırrı ne mi? Pancarın size çifte hasat vermesi. Evet, evet, yanlış duymadınız. Tek bir bitki yetiştirerek hemen iki tamamen farklı ürün elde ediyorsunuz. Birincisi tabii ki kendisi, o sulu, tatlı kök sebzeler. Onlar lezzetli bir borş çorbasının, rengarenk bir salata olan vinegretin temelini oluşturacak ya da sadece fırında otlarla birlikte fırınlanabilirler. Bu inanılmaz lezzetli olur. İkincisi ve en ilginç kısmı bu, çok faydalı olan yapraklarını elde ediyorsunuz. Birçok kişi bilmeyerek onları öylece atıyor. Ve bu çok yazık. Genç pancar yaprakları aslında ıspanak veya pazıya hazır bir alternatif gibidir. Yemeklerde kullanılabilir ve kesinlikle kullanılmalıdır da. Yaz salatalarınıza gönül rahatlığıyla ekleyin, yeşil çorbalara katın ya da sadece sarımsakla hafifçe soteleyin. Bu size tamamen ücretsiz, hoş bir bonus olarak gelen gerçek bir vitamin deposu. Üstelik pancarın bakımı son derece kolaydır. İlkbaharda ekin, kök sebzelerin büyümesi için yer açmak amacıyla fideleri bir kez seyreltin ve sonra sadece gerektiği kadar sulayın. Sürekli ilgi gerektirmez, hastalıklara karşı oldukça dayanıklıdır ve toprakta vaktini sakince bekler. Yani pancar sadece lezzetli ve faydalı olmakla kalmıyor, aynı zamanda çok da karlı. Akıllı bahçeniz için gerçek bir iki bir arada sebze. Listemizin ortalarına doğru ilerliyoruz ve 6. sırada mutfağın gerçek sihirbazları yer alıyor. Aromatik otlar, dereotu, maydanoz, kişniş, fesleğen. Bunlar yetiştirmesi en zahmetsiz bitkilerdir. Onları tek bir basit ama çok doğru ifadeyle tanımlayabiliriz. Ekin ve unutun. Bu hiç de abartı sayılmaz. Birçoğu bahçenize bir kez yerleştiler mi, yıldan yıla büyümeye devam eder, adeta faydalı bir yabani ot gibi kendiliğinden tohumlanarak çoğalırlar. Şema çizmenize, fide hazırlamanıza veya bitkiler arasında milimetre hesaplamanıza hiç gerek yok.
Sadece bir paket tohumu, örneğin dereotunu alın ve cömertçe elinizle boş bulduğunuz herhangi bir toprak parçasına serpin. Hatta bunu diğer sebze yataklarınızın arasına bile yapabilirsiniz. Çatışmak yerine tam tersine keskin kokularıyla bazı zararlıları bile uzaklaştırabilirler. Ama onların asıl marifeti herhangi bir yemeği anında bambaşka bir hale getirmeleridir. Şöyle hayal edin, sıradan bir haşlanmış patates veya basit bir yaz salatası hazırlıyorsunuz. Dışarı çıkıp birkaç dal taze, mis kokulu dereotu veya maydanoz koparıyorsunuz. Ve o basit yemeğiniz anında küçük bir mutfak şaheserine dönüşüyor. İşte bu küçücük aromatik dokunuşlar gerçek bahçe sihrini yaratıyor. Minimum çabayla maksimum lezzet ve keyif aldığınız an tam da budur. Ve işte ilk beşe yükseliyoruz. Burada bizi bahçenin iki gizli ama vazgeçilmez kahramanı karşılıyor. Soğan ve sarımsak. Peki neden özellikle onlar? Çünkü onlar sizin bahçedeki sigortanız. Bu iki bitki neredeyse tüm hatalarınızı affeder ve sizden kraliyet muamelesi yapmanızı beklemezler. Onları sulamayı veya yabani otlardan temizlemeyi unutsanız bile büyük ihtimalle size hiç kırılmazlar. Özellikle yeni başlayanlar için kışlık sarımsak harika bir seçimdir. Bu tam anlamıyla bir bahçe tüyosu. Akıllıca bir hareket yapıp dişleri sonbaharda kış gelmeden ekersiniz. İlkbaharda herkes yeni ekim yapmaya başlarken sizin fideleriniz çoktan capcanlı yeşilliklerle dolmuş olur. Size de sadece büyümesini izlemek ve yazın hasat toplamak kalır. Neredeyse hiç iş yok ama sonuç garanti. Ama onların bir de gizli bir süper gücü var. Soğan ve sarımsak bahçenizin en iyi korumalarıdır. Güçlü kokuları havuç veya çilek gibi daha narin bahçe komşularınıza zarar verebilecek birçok zararlıyı uzak tutar. Onları yakınlarına ekerek haftanın 7 günü 24 saat çalışan görünmez bir kalkan oluşturursunuz. Yani bunlar sadece yiyecek değil, iki özelliği bir arada sunuyorlar. Hem sizin için garantili bir hasat hem de tüm bahçeniz için güvenilir bir koruma. Ve işte podyuma bir adım daha yaklaştık. Dördüncü sıraya yerleşen bitki tam anlamıyla dikey bir bahçe olarak adlandırılabilir. Bu özellikle sarmaşık türleriyle bilinen taze fasulyedir. Peki onu bu kadar özel yapan ne? Küçük arazilerin en büyük sorununu, yani yer sıkıntısını çözüyor. Yere yayılarak alan kaplamak yerine fasulye yukarı doğru büyür. Ona tutunacak bir şeyler vermeniz yeterli. İster bir ağ, ister bir çit, isterseniz de dallardan yapılmış bir çardak olsun. O da size sadece beslemekle kalmayıp aynı zamanda bahçenizi süsleyecek canlı yeşil bir duvar oluşturacaktır. Hasat verimliliği konusunda tam bir şampiyondur. Temel ilkesi şu: Ne kadar toplarsan o kadar fazla verir. Siz taze fasulyeleri kopardıkça bitki anında yenilerini oluşturur. Bu yeşil üretim hattı tüm yaz boyunca sizin için çalışacak, akşam yemekleri için taze ürün ve kış için dondurulmuş stok sağlayacaktır. Bakımı mı neredeyse yok denecek kadar azdır. Toprağa bir tohum ekin, kuraklık zamanında biraz sulayın. İşte bu kadar. Fasulye kendi kendine bakar ve hatta sonraki ekimler için toprağı zenginleştirir. Minimum alanda maksimum verim ve minimum çabayla hasat elde etmek isteyenler için ideal bir seçimdir. İlk üçteyiz. Listemizin bronz madalya sahibi, şerefli üçüncüsü çıtır çıtır, sulu sulu ve herkesin bayıldığı salatalık. Evet, belki salatalıkların biraz nazlı olduğunu duymuşsunuzdur. Ama aslında tüm bu nazlanma tek bir basit ve net kelimeye dayanıyor. Su. Salatalıklar tam birer su canavarıdır. Onları düzenli ve bolca sularsanız özellikle sıcak havalarda sizi inanılmaz bir cömertlikle ödüllendireceklerdir. Şunu bir düşünün. Sadece doğru sulanmış bir iki kök salatalık tüm aileyi bir yaz boyunca salatalığa boğmaya yetebilir. Bu bir abartı değil. Onları salatalara ekleyecek, öylece yiyecek, tuzlayacak, turşu yapacak ve komşulara dağıtacaksınız. Ama iyi bir verimi neredeyse sınırsız hale getiren çok önemli bir sır var. Salatalıkları sürekli toplamanız gerekiyor. Meyve istenilen boyuta ulaştığında hemen koparın, dev bir hale gelmesini beklemeyin. Bu bitki için bir sinyaldir. Tamam, tohum oluşturma görevim tamamlandı. Artık rahatlayabilirim. Ama siz meyveleri kopardığınızda onu adeta kandırıyorsunuz ve şöyle düşündürüyorsunuz: Hemen yenilerini üretmem lazım. Bu en basit bakıma bile minnetle karşılık veren inanılmaz cömert bir bitkidir. Ve kendi bahçenizden yeni koparılmış taze bir salatalıktan daha lezzetli hiçbir şey yoktur. Listemizin gümüş madalyası ve hak ettiği ikincilik patatese gidiyor. Belki şimdi şaşıracaksınız. Patates mi? O koca tarlalar, traktörler ve ağır işçilik demek değil mi diye düşünebilirsiniz. Ama gelin bu klişeleri bir kenara bırakalım. Kendi küçük bahçenizde patates yetiştirmek aslında çok keyifli ve en önemlisi çok basit bir süreçtir. Burada minik tohumlardaki gibi öyle ince bir işçiliğe ihtiyacınız yok. Sadece bir patates yumrusu alıyorsunuz, hatta filizlenmiş bile olabilir ve toprağa gömüyorsunuz. İşte bu kadar. Asıl iş bitmiş oluyor. Patatesin bakımı ise sadece birkaç kilit adımdan ibaret. İlki, yabani otların patatesin gücünü çalmaması için ot ayıklamak.
İkincisi ise en önemlisi ve hatta meditasyon gibi bir iş olan boğaz doldurma, toprak yığma. Patates fideleri biraz büyüdüğünde yanlardan üzerlerine toprak yığıyorsunuz. Bu yeni yumruların oluşmasını teşvik eder ve onları güneş ışığından korur. Ama en büyülü an sonbaharda gelir. Kendi hasadınızı topraktan çıkarmak gerçek bir macera, adeta bir hazine avı gibidir. Toprağa çatalınızı saplarsınız, o toprak yığınını bir çevirirsiniz. Ve işte karşınızda pırıl pırıl, sapasağlam patatesler. Bu hiçbir şeyle kıyaslanamayacak bir duygu. Siz sadece bir yiyecek yetiştirmediniz. Kendinize uzun bir süre yetecek ikinci ekmeğinizi sağlamış oldunuz. Bu güvenilirlik, basitlik ve her bahçe sahibine güç ve özgüven veren garantili, somut bir sonuçtur. İşte karşınızda şampiyonumuz. Altın madalya ve bahçenin tartışmasız en kolay sebzesi unvanı. Kabağın. %100 hasat garantisi almak istiyorsanız sadece kabak ekin. Bu bir bitki değil. Bu adeta bir yemek üretim makinesi. Çalışması için tek bir şeye ihtiyacı var. Siz ona büyümesi için engel olmayın yeter. Ciddi söylüyorum. Toprağa bir tohum ekin, ara sıra sulayın, gerisini düşünmeyin bile. Göreviniz tamamlanmış demektir. İnanılmaz bir hızla büyür, hastalanmaz ve ister deneyimli bir bahçıvan olun, İster hayatınızda ilk kez kürek tutuyor olun, hiç umrunda olmaz. O sadece büyüyecek ve meyve verecektir. Ancak bu olağanüstü basitliğin madalyonun diğer çok eğlenceli bir yüzü var. Kabakla ilgili asıl zorluk onu yetiştirmek değil. Asıl zorluk hasadından sonra onunla başa çıkmaktır. Önce ilk düzgün ürüne sevinirsiniz. Sonra mücver yaparsınız. Bir hafta sonra kabak ezmesi. Bir hafta daha geçince kendinize bahçenin en önemli sorusunu sormaya başlarsınız. Bu kabakları ne yapacağız? Onları tanıdığınız herkese, hatta tanımadıklarınıza bile dağıtmaya başlarsınız. Yani kabak bol hasat dünyasına biletinizdir. Yalnız hazırlıklı olun. Garanti mi arıyordunuz? Alın size garanti. Hatta istediğinizden çok daha fazlasını. İşte şampiyonumuz. Bahçede yetiştirmesi en kolay sebze unvanını kim mi alıyor? Tabii ki kabak. Ya da yakın akrabası sakız kabağı, zucchini. Bu bitki tam bir verimlilik makinesi. Sadece güneş, su ve birazcık yer istiyor. O kadar hızlı büyüyor ve o kadar bol meyve veriyor ki bahçecilikteki tüm başarısızlıklarınızı unutturuyor. Ama işte asıl sürpriz burada gizli. Kabağın asıl derdi onu yetiştirmek değil, inanın bana.
Asıl mesele bitmek bilmeyen bu sonsuz hasatla ne yapacağınızı bulmak. Önce ilk meyveye sevinirsiniz. Sonra mücverler yaparsınız. Ardından kabak ezmesi denersiniz. Sonra Google'da kabakla yapılan 101 tarif diye aratmaya başlarsınız. İşin zirve noktası ise elinizde bir poşet kabakla komşunuzun kapısına gizlice bırakmaya çalıştığınız an gelir. Yani onu yetiştirmenin bu kadar kolay olması aslında hem bir nimet hem de tatlı bir lanet. İşte karşınızda bahçe maceranızı hem kolay hem de keyifli hale getirecek 10 sebze. Onlarla başlamak demek, garantili hasat elde etmek ve sürecin tadını çıkarmak demek. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve yeni içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sıra sizde. Sizce bahçede yetiştirmesi en kolay sebze hangisi? Ya da belki sizin de kabak hasadıyla mücadelenizle ilgili komik bir hikayeniz vardır. Deneyimlerinizi ve yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz.